Çok iyi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sokaklardayız ve bugün insanlara kombini kaç para, nereden aldın ve ne iş yapıyorsun diye soracağız. Bakalım nasıl kombinler ve ne meslekler bulacağız. Size sorabilir miyiz kombinizi nereden aldınız diye?
Neyi canım?
Kombininizi nereden aldınız?
Nereden aldığımı.
Evet.
Vallahi her hepsi bir başka değişik yerlerden.
Hepsi başka yerden.
Evet.
Hepsi çok güzel parça ama böyle. Kaç yaşındasınız?
Öyle mi? Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Tahmin et ama seksen birin içindeyim.
Tahmin edeyim. seksen birin içindesiniz. Maşallahınız var, hiç de göstermiyorsunuz.
<laughs> Teşekkürler.
Ortalama böyle bir kombinin fiyatı ne kadardır şu an almak istesem?
Vallahi bunları ben epey oldu e, aldım ama çok yeni alsan herhalde otuz bin liraya geçer.
otuz bini geçer. Ne iş yapıyorsunuz?
E, Emekliyim.
Emeklisiniz.
Evet.
Süper. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok ben teşekkür ederim.
Buralı mısınız?
Buralıyım. Oturuyorum.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Oğuzhan benim ismim.
İyi günler.
İsminiz nedir?
Ben de memnun oldum. Engin Bayraktar.
Engin Bayraktar. Engin Bey memnun olduk. Teşekkür ederim. İzlemek isterseniz YouTube ve TikTok'ta çok iyi.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Şunu gördün mü? Beyefendi merhaba. YouTube'a kombi videoları çekiyoruz da. Acayip acayip Oğuzhan ben de.
Can ben. Gel kanka. Seni gördüm.
Kombiniz aşırı hoşuma gitti.
Ya eyvallah ya bro.
Uzaktan gördüm. Hemen dedim geleyim sorayım. Yani felaket tarz.
Nasıl, beğendin mi?
Çok iyi. Çok iyi. Lakers değil mi?
Bugün moduma göre giyindim ya. Bugün lavanta esintisi, biraz böyle huzurlu bir renk. O, tabii tabii bugün mor enerjisi de farklı oluyor.
Moduna göre giyiniyorsun. Süper. Neden mor?
Yani morun bence ruh hali üzerinde iyi etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün mesela mor giyindiğim için kendimi daha enerjik hissediyorum. Kafa olarak daha zinde hissediyorum. E, Roma döneminden de hatırlarsınız belki, bilirsiniz bilmiyorum ama böyle erotizmin de rengisi de, rengi derler.
Evet evet.
Ama benim için ruhumuz zengin yani. Biz enerjisine bakıyoruz renklerin. Öyle durumlar.
Çok iyi. Bize söyler misin peki hangi parça kaç para nereden aldın?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ayakkabı genelde aslında hep Nike'lar var burada.
Şöyle dönelim istersen. Hı hı.
Ee, Black Cat Nike'ın ayakkabı modeli. Bu çok eski bir Kadıköy'de bir vintage dükkandan almıştım. on senelik bir eşofman. Bu da yine Jordan serisi Lakers modeli. Nike şöyle ne kadardır acaba?
Ortalama fiyatı?
Yani bence bir otuz K gider yani.
yüz K gider.
Evet.
Güzel kombin ama. Güzel değil mi? Güzel, farklı. Ne iş yapıyoruz?
Kişisel koçluk yapıyorum.
Süper.
Antrenörlük yapıyorum.
Süper. Belli vücuttan zaten.
Aynen, online koçluk yapıyorum.
Sağlamsın bayağı.
Aynı zamanda birebir de ders veriyorum.
Peki böyle birebir ders veriyorsun. İçerik vesaire ürettiğin var mı? Oluyor mu?
Tabii içerik de üretiyoruz aynı zamanda.
Öyle mi? Takip edelim seni. Hangi sayfa?
Antrenman, antrenman videoları ve teknikler üzerine bayağı e, güzel videolar çekiyoruz.
Nerede paylaşıyorsun?
TikTok ve Instagram hesabım Can Okan Kaya, sonu iki A'lı. E, oradan bakabilirsiniz.
Tamam.
Güzel videolarımız var.
Süper. Gözlükler de Prada.
Aa, gözlüklerimiz de Prada.
Orijinal mi?
Orijinal.
Kaç paraya aldın?
Vallahi ne kadar on üç bin falan da sanırım.
on üç bin falan. Çok iyi ama ya.
Evet.
Kameramıza tek başına bir poz verir misin?
Şöyle
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum Brocum.
Çok teşekkür ederim.
Enerjin süperdi. Teşekkür ediyorum.
Senin de öyle.
Vallahi direkt gülümseyerek geliyorsun.
Gerçekten çok iyi.
Bir kere direkt baştan yakalıyorsun yani beni.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kasmıyorsun.
Biliyor musun bizim kanalımızı?
Vallahi sanki görmüştüm ya bir kere.
Ya izlemek istersen TikTok'ta ve YouTube'da çok iyi kanalımızın adı.
Tamam.
Oradan izleyebilirsin.
Çok iyi. Sen de çok iyisin bro.
Mutlu teşekkür ederim. Sen de öylesin bro.
Ne mutlu.
Çok memnun oldum tekrardan.
Güzel bir catch up yaptık böyle.
<laughs> Eyvallah. Çok sağ ol.
Enerjin de süperdi. Eksik olmayın. Teşekkür ediyorum kameraya da.
Hanımefendi merhaba. YouTube'a kombin çekiyoruz da sorabilir miyiz kombinizi nereden aldınız diye. Çok güzel duruyor kombininiz.
Teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Çok seviniriz cevaplarsanız.
Hatırlamıyorum ama aslında.
Hatırlamıyor musunuz?
Yani az çok. Ee, evet.
Az çok. Hangi marka?
Bu Whistles diye bir e, bir kot markası. Bu e, Zara. Ayakkabılarım Chloe.
Çantanız?
Bu da şey Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Aynen.
Ortalama böyle bir kombinin fiyatı ne kadardır?
Şu an bence fiyat veremem çünkü aslında bazı eski parçalar.
Ama ortalama tahmininizce yirmi otuz diyebiliriz değil mi?
Diyebiliriz herhalde. Evet.
Gözlüğünüz?
Bu Tom Ford.
Tom Ford. Ne iş yapıyorsunuz?
Fotoğrafçıyım.
Gerçekten mi? Bizle aynı meslekteniz o zaman.
Evet.
Biz de videograferız, evet.
Gibi evet ben de kamera kullanıyorum. <laughs> Tamam.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. İzlemek isterseniz TikTok ve YouTube'da çok iyi.
Çok iyi.
Evet, çok iyi yazdığınızda izleyebilirsiniz.
Tamam. Tamam. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Çekiyoruz da size de sorabilir miyiz kombinizi nereden aldınız diye?
Kombinimi nereden aldım?
Evet, güzel duruyor da.
Teşekkür ederim. Ya isim vermek istemiyorum marka şimdi.
Marka isim vermek istemiyorsunuz. Hepsi bir markadan mı peki?
Efendim?
Hepsi bir markadan mı alındı?
Evet evet.
Peki ortalama böyle bir kombinin fiyatı nedir?
Yani şirket karşıladı ama tahminimce on beş bin falandır.
on beş civarı. Peki ne iş yapıyorsunuz?
Mağaza müdürü.
Mağaza müdürsünüz. Süper. Burada mı? Çok iyi. Bu mağazanızın size verdiği kıyafet mi? Siz kendiniz mi tercih ettiniz?
Mağazamızın verdi.
Mağazanızın verdi. Anladım. Çok teşekkür ederim. İzlemek isterseniz TikTok ve YouTube'da çok iyiyiz. İsminiz nedir?
Oğuz.
Efendim?
Oğuz.
Aa, adaşız. Benim de adım Oğuzhan.
Öyle mi?
Aynen. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun videoya katıldığınız için.
Teşekkürler. Hangi kanal?
How much your outfit and where did you buy it? Can we ask you like how much your outfit and where did you buy it?
My outfit?
Yeah, your outfit, your clothes.
<laughs> This is from Burberry.
Yeah.
It's expensive.
How much?
I think it was around seven hundred euro.
seven hundred euro. And what's about inside t-shirt and pants?
That's a La Martina from Argentina.
Yeah.
Are you serious? You want me to tell you?
Yeah, we are serious. We are doing like this content. <laughs>
two hundred eighty euro, I believe.
Yeah.
My shoes are seven hundred euro.
seven hundred. So your outfit is uh, really expensive. Little bit more, right?
Very.
Okay, perfect. So what is your job?
<laughs> I'm a professor, but I'm an investment banker as well.
Yeah.
So
Really? Yeah. In which city, which country, where are you from?
U S, California.
U S, California. Nice to meet you. If you want to watch that video, you can watch on TikTok, YouTube and Choki.
Nice to meet you. What is, what is it called? What is it?
Its name is Choki. It's on YouTube and TikTok. You can watch from there.
Çok iyi.
Çok iyi. It's meaning very good.
I'm sure I Türkçe, Türkçem o kadar iyi değil ama konuşamam.
Yeah, yeah. Thank you. Süper, süper.
It is.
Yeah, it's good.
Öğreniyoruz yani.
Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.